İrfan Toprak. Ben doma bilme yenice köylüyüm. Mantar toplar satarım. Çınlar olur, buzu göbeği olur. Bazen börtlerimiz de çok güzeldir. Hayırdır Cevat? NASA'dan gelmişler. Ne bu kime gelmiş? Nalfa! Mahşer günü! Mahşer günü! Bak rüyada kömür görmek var ya. Sıkıntı derler, gasvet derler. Allah korusun. Sen tam ne gördün bile? Bir baktım yıkık köprü. Niye yıkılsın dedim. Gittim bir baktım. O da oradan bana bakıyor. Bir haller var üstünde ben hissediyorum biliyorum. Oyun suyu bir değişik oldu zaten. Taşı oluşturan element aslında bir yıldız tozundan yapılıyor. Aynı senin benim gibi hepimizin içinde olan element. Ben size söyleyeyim yani buraya gelen giden çok olur yani. Ya tamam garibansınız diye bir şey demiyoruz ama artık senin taşın var ablanın da hakkı var dedik değil mi? Allah rahmetin ne sen? Yeter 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 yeter! Satınca ne yapacaksın o parayla?